Evet arkadaşlar, bu kardeşim bana YouTube'dan yazdı. Abi orta saha Avrupa demiş. Hemen geliyor kardeşim, orta saha Avrupa. Hemen geliyor. Geçiyoruz. Evet arkadaşlar, orta saha Avrupa yapıyoruz. Bakalım kaç overall'da başlıyoruz? Nerede başlıyoruz? Nasıl bir kariyer oluyor? Oo, doksan bir overall hem de Manchester City. Of, altyapıda. Hiçbir yere tabii ki de gitmeyeceğiz. doksan bir overall'da başladığımız bir kariyer. on sekiz yaşımızda yani Manchester City'de altyapıda başlıyoruz. on sekiz yaşımızda hala da Manchester City'deyiz. üç sezonda iki, bir lig, bir de Şampiyonlar Ligi'n var. yirmi sekizde asist yapmışsın kardeşim. Çok iyi bir kariyer olacak gibi duruyor. Manchester City'desin çünkü. Kötü olma ihtimali yok. Evet, yirmi bir yaşımızdayız. üç sezonda bir lig, bir Şampiyonlar Ligimiz var yine. Ve otuzda asist yapmışsın kardeşim. Şahane bir kariyer olacağını söylemiştim. Hala da güzel bir kariyer çünkü City'deyiz. Overall'ımız bak doksan üç oldu, artmaya başladı. Çünkü yirmi dört yaşındasın. üç sezonda üç lig alıyorsun kardeşim. kırk dokuzda asist yapmışsın. Asistlerin de artmaya başladı. İnanılmaz katkı sağlıyorsun. İnanılmaz katkı sağlıyorsun. yirmi yedi yaşındasın. Yaşın yirmi yedi oldu. üç sezonda iki lig, bir şampiyonlar ligi alıyorsun kardeşim. kırk altıda asist yapıyorsun. Asist sayın yine çok iyi. Yine çok iyi. City efsanesi olacaksın gibi duruyor. Evet, overall'ın doksan beşe çıktı. otuz yaşındasın. üç sezonda iki lig şampiyonluğu alıyorsun. elli ikide asist yapıyorsun. Şahane bir kariyer. Diyorum yani, şahane bir kariyer kardeşim. Hiçbir yere gitmedim. City'de kaldım. Mutluyuz çünkü. Niye? Overall'da doksan altıya çıktı, arttı. otuz üç yaşına geldin. üç sezonda iki lig, bir lig, bir de Şampiyonlar Ligi aldın. Ama altmış dört asist yaptın. Asist sayın tavan yaptı neredeyse üç sezon için. Gene hiçbir yere gitmiyorum. Emekliliğimi de tabii ki de City'de yapıyorum. Overall'ımız doksan yediye çıkıyor. Emeklilik sezonlarımız artık bitti. üç sezonda bir Şampiyonlar Ligimiz var. otuz sekizde asist yaptın kardeşim. Bakalım management nereden geliyor? Management'lık içinde Betis'e, Betis'e Napoli'ye gitmem. Dünya kupan yok. Ama şimdi Euro kupan yok. Dünya kupan iki tane var. Ballon d'Or zaten orta sahaya çok geliyorum gelmiyorum ama TikTok'ta da yüz dört milyon takipçi var. Hiç fena değilsin. Güzel. Kanada'sın, Kanada'ya taşınmışsın. Toyota çekmişsin altına. Skechers'ta sponsorun olmuş. Evet arkadaşlar, bu kardeşimiz bana YouTube Shorts'lardaki videomun altına yazdı. Zaten YouTube Shorts'lara atıyorum bütün videoları. Oraya yazabilirsiniz, yorumlara yazabilirsiniz ama takip beğeni yapmak şartıyla. TikTok, Instagram kanallarım da sağ taraftadır. Takip beğeni yapmak şartıyla oradaki yorumlara da yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. İçime sinen bir kariyer oldu. Çok beğendim. Nice.